Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, tutulmanın az solisti sizlersiniz efendim. Bir de karşınızda balıklar olacak. Birinci evinizde oluyor. 21 Eylül'de saat 22.53'te 29 derece Başak'ta olacak. Her alanda, hayatınızın her alanında yenilikler. O eleştirel bakış açısına sahipseniz oradan kurtulmak için fırsatlar. Yurt dışı, şehir dışı ya da partnerinizle alakalı, ikili ilişkilerinizle alakalı önemli gelişmeler. Dediğim gibi hayatınızın her alanında, yine söylüyorum, sizi aşağıya çeken ne varsa, belki daha yüksek sorumluluklar alacaksınız ama emin olun çok daha özgür olacaksınız. Kendinizi çok daha özgür hissedeceksiniz. Prangalarınızdan kurtulmuş gibi olacaksınız. Tabii ki de Mart ayında başlattığınız, aldığınız kararlar bu döneme damgasını vuracaktır. Aynı zamanda sizler de bir 2007, bir 2016 düşünün bakalım hayatlarınızda o dönemde neler oluyordu. Yine aynısı değil ama benzer temalarla karşılaşma durumunuz olabilir. Sağlığa dikkat. Bu dönemde dış görünüşünüzde değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. İnsanların sizi farklı görmesini, farklı algılamasını da isteyebilirsiniz. Ama konuşmanızla, duruşunuzla, her şeyinizle, aldığınız kararlarla, verdiğiniz akıllarla gerçekten de çok konuşulacaksınız ve bu döneme kendi hayatınızın da dönemi olarak söylüyorum, damga vuracaksınız diyorum. Her şey sizin için çok güzel olsun. Hepinizi öpüyorum.